Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar bugün sizlere kamkat bitkisi hakkında bilgiler vermek istiyorum. Nasıl budanır, bakımı nasıl yapılır onu anlatmak istiyorum. Şimdi kamkat bitkisini yakından görelim, ardından işleme başlayalım. Evet arkadaşlar, bitkimiz burada. Geçen yıldan kalan bir tane meyvesi de var. Şimdi aşağılara doğru inerek bitkinin durumunu göstermek istiyorum. Bakın burada dikenli dallar var. Bunlar ana gövdeye ait olan dallardır. Kesinlikle kamkat dalı değildir bunlar. Bunların kesilerek uzaklaştırılması gerekir. Peki ben bunların bu kadar büyümesine neden izin verdim? Benim gövde çok zayıftı. Gövde zayıf olduğu için ben bunları kurban dal olarak bıraktım arkadaşlar. Şu geçen senenin ilkbaharında çıktı. Şu kalın olan dal. Şöyle göstereyim. Şu kalın olan dal geçen senenin ilkbaharında çıktı ve ben hiç dokunmadım. O dal büyüdükçe alttaki gövdeyi de büyütecekti. Buna kurban dal denilir arkadaşlar. O, o dal kalınlaştıkça ana gövdeyi de güçlendirecekti. Bu sebeple onun varlığına izin verdim. İzin verilir böylesi durumda. Ama artık bir yılını doldurdu. Bunlar da sonbahar sürgünü olarak hemen yanlarından çıktı. Ana bitkiden çok daha iştahlı büyür bunlar. Çok obur dallardır. Gövdeyi kalınlaştırma işleminin ardından hiçbir fonksiyonu olmadığı için gövdeyi kalınlaştırma işleminin ardından bunları mutlaka temizlememiz gerekir arkadaşlar. Yine bitkimizi kontrol edeceğiz. Bakın şurada kurumuş bir dal var. Onu mutlaka budayacağız. Bakın burada şu ortadaki dal kurumuş, yandaki dal kurumuş. Onu da temizleyeceğiz. Bakın burada şuradan çok derin bir yara almış bitki ve buradan sonraki dal kurumuş. Onu da alacağız arkadaşlar. Ve böylece bakımını gerçekleştirmiş olacağız. Meyveler kendiliğinden dökülür ya da toplanırken sapı üzerinde kalırsa bu saplar yeşil olarak varlığını devam ettirmeye çalışır ve bitkiden besin emmeye devam eder. Onun için bu küçük meyve saplarının da teker teker temizlenmesi çok iyi olur arkadaşlar. İlk önce kurban dalları keserek başlayacağız işleme. Dipten çıkan bir kurban dal daha var arkadaşlar. Onu artık büyümesine izin vermeyeceğiz ve keseceğiz. Buradaki çok oburlaşan ve kalınlaşan dalları da keseceğiz. Üçünü birden kesiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, kamkat bitkisinden çıkan bir dalda eğer bu şekilde çok iri büyük dikenler varsa kesinlikle o dal o bitkiye ait değildir. Mutlaka aşı noktasının altından çıkmıştır. Yani ana bitkiye ait bir daldır. Bu sebeple bu kesinlikle kesilmelidir.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geçen ilkbahardan bu yana büyümesine izin verdiğim bu dalı da keserek uzaklaştırdık ve gövdemiz biraz daha kalınlaşmış oldu. Burada arkadaşlar kesinlikle çıkıntı bırakmamalısınız. Bu çıkıntıların tamamını almalısınız. Çünkü bu çıkıntılar olduğu sürece bitki o çıkıntıyı yara olarak kapatamaz. Gövdeye sıfır kestiğiniz zaman o yarayı kapatır ve böylece daha güzel gelişir inşallah. Bakın arkadaşlar, burada bir kuru dal var. Hemen bu kuru dalı gövdeye sıfır kesiyorum. Gördüğünüz gibi gövdeye sıfır kestiğiniz zaman o yara kapatılır. Eğer burada yarım santimetrelik bir çıkıntı bırakmış olsaydık o çıkıntıdan dolayı o yara kapanmazdı. Şimdi tek tek bakıyoruz ve kuru dalların hepsini alıyoruz. Bakın arkadaşlar, yine burada da kuru dal var. Kesiyoruz. Meyve sapları var. O meyve saplarını da kesiyoruz. Arkadaşlar, ağacınızın uç dallarında uzun sürgünler varsa bu sürgünlerin en uç noktalarını beşer santimetre gibi kısaltabilirsiniz. Ve en sonda bırakacağınız gözün dışa bakmasına dikkat edin. Böylece bitkiniz her uç noktadan dışa doğru sürgünler vererek hacmini artıracaktır ve daha güzel bir görselliğe ulaşacaktır. Yine içeride kalan çapraz girişim yapan bütün dalları kesmelisiniz arkadaşlar. Çok güzel iştahlı bir dal olsa dahi o çapraz girişim yapan dalı mutlaka kesmelisiniz ki bitkiniz havalanabilsin, hava alabilsin ve dışa doğru gelişerek hacimsel olarak ve görsel olarak güzel bir gelişim kaydetsin. Bakın bu dal çok güzel bir dal olmasına rağmen arada çapraz girişim yaptığı için kesmek zorunda kalıyoruz.
Evet arkadaşlar, zaten ağacımız küçüktü. Alınabilecek bütün dalları aldık ve böylece bakım işlemlerini hallettik. Toprak bakımına gelince arkadaşlar, bu mevsimde henüz daha ilkbahar gelmeden mutlaka yanmış çiftlik gübresi kullanırsanız bitkiniz için çok daha güzel olur. Ve yine çiftlik gübresine ulaşamayanlar için de dengeli N P K gübrelerden kullanabilir. on beş on beş on beş, yirmi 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 kullanabilirler arkadaşlar. Ve böylece bitkinizin gelişimini artırabilirsiniz. Eğer yerini severse, bakım şartlarına da uyulursa yılda dört beş defa çiçeklenebilen güzel bir bitkidir bu. Portakal ve limonun yetişemeyeceği yerlerde çok güzel bir salon bitkisidir. Salonunuzda yıl boyu yeşil duran ve uygun mevsimlerde de bol bol çiçek açan, hatta meyve veren güzel bir bitkidir. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.